Atların Sesinden herkese merhabalar. 11 Nisan 2020 günlerden pazar. Evet arkadaşlar, pazar GULFSTREAM Park yarışları için karşınızdayım öncelikle. Sizlere GULFSTREAM Park yarışlarının çıkarmış olduğum şablonunu paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Önce şablon vereyim. Küçük bir gün değerlendirmesi yapalım. Akabinde konuşmak istediklerim var. Malumunuz biz de asbelkader bir yerlere bir şekilde bir şeyler vermeye çalışıyoruz. Bazen manevi, bazen sosyal, bazen de maddi olabiliyor bu verdiklerimiz. Evet arkadaşlar, öncelikle GULFSTREAM Park yarışlarını vermek istiyorum. Akabinde gün değerlendirmesini sonra peşine bırakacağım ama akabinde gene bu 30 il artı Zonguldak'la ilgili sokağa çıkma yasağından küçük de olsa bahsetmek istiyorum ben sizlere. Evet, 20.54 satış koşusuyla başlayacak GULFSTREAM Park yarışları 7'li plase ayağını oluşturuyor arkadaşlar. Sizlere sıralamam 3-5-2 şeklinde yeterli olacak bu koşuyla ilgili. İkinci koşu altılı ganyanın başlangıç ayağını oluşturuyor. Maiden bir koşu, dişilere mahsus 1600 metre çimde gerçekleşecek arkadaşlar. Biraz kalabalık tuttum bu ayağı. Önceliğim 15 numaralı Safkan olacak. Primacy isimli Safkan Taylor Gaffalione idaresinde tek bir yarışı var. 48 gün önce yaptı bu yarışını ve 87 gibi oldukça yüksek bir handikap puanı kazandı arkadaşlar. İlk sırada olacak. Yalnız bu bölgelerde yapılan yarışlarda genellikle son sıradaki safkanlar yarışlardan çıkıyorlar arkadaşlar. Size totalde vereceğim şablonun tutarı 168 TL civarında muhtemeldir. Her ayaktan atlar çıkacaktır. Oyun bedeli de bayağı bir düşecektir diyeceğim arkadaşlar. Gerçi yarın son halini gene bir şekilde sizlere paylaşacağım diyeceğim. Sıralamam 15, 5, 3, 4 ve 12 şeklinde olacak. GULFSTREAM Park'ta Altılı Ganyan'ın birinci ayağı ikinci koşu. 15, 5, 3, 4, 12. Çizgi altında bir safkan daha vermek istiyorum arkadaşlar. 8 numaralı bir safkan var ki 64 gün önce bir koşu görüp 5.lik yapan performansı iyi olduğunu gördüğüm bu safkanın çizgi altında geniş oynayacak olan arkadaşlarım da değerlendirebilir. Çıkan atlar olduğu takdirde çizgi üstüne kaydırsınlar diyeceğim. Üçüncü koşu beşli ganyan ayağı arkadaşlar. 4, 7, 13 ve 11 numaralı safkanlar önceliğim olacaktır. 4, 7, 13 ve 11 muhtemeldir diyeceğim arkadaşlar. Gene az önce söylediğim gibi sonlardaki safkanlar muhtemeldir, yarıştan çıkacak. Çizgi altında 10, 9 ve 6 numaralı safkanları da değerlendirmenizi isteyeceğim. Çıkan atlar olursa eğer 4, 7, 13, 11 çizgi altında 10, 9 ve 6 numaralı safkanları lütfen değerlendiriniz. Dördüncü koşu satış koşusu 1600 metre çimde gerçekleşecek. 3 safkan önceliğim olacaktır. 6, 7 ve 9 numaralı safkanlar çizgi altında 3 numaralı Toyupa isimli safkanı da lütfen geniş oynayacak olan arkadaşlarım değerlendirsinler diyeceğim.
Evet, 5. koşuya geldik. 5. koşuda bir maiden koşu arkadaşlar. 265 günlük ara vermiş olsa da hasbelkader diyeceğim. Kaliteli bir safkan. 1 numaralı Per Capita isimli safkan gene Taylor Gaffalione idaresinde arkadaşlar ki Chad Brown antrenör etmiş arkadaşlar bu safkanı. Önceliğimdir. Ekonomik oynayacak olan arkadaşlar bu safkanı banko değerlendirebilirler diyeceğim. Bu vasatın altındaki grupta. <clears throat> Akabinde geniş oynayacak olan arkadaşlarım 10, 7 ve 9 numaralı safkanları lütfen kuponlarında bulundursunlar. Ekonomik oyunlar için 1 numaralı safkan bankomuzdur. Geniş oynayacak olan arkadaşlarım için 10, 7 ve 9 numaralı safkanlar kuponlarda bulunsun diyeceğim. 6. koşu 5. ayak arkadaşlar, şartlı bir koşu. 1000 metre çimde gerçekleşecek. Oldukça kısa bir mesafede gerçekleşecek olan bu koşu biraz sürpriz kokuyor bana. Ben sizlere 4, 5, 7, 9 öncelikli ve çizgi altında 8 numaralı Deforte isimli safkanı Edgard Zayas idaresinde vermek istiyorum arkadaşlar. 4, 5, 7, 9 çizgi altında 8 numaralı safkan diyeceğim. Ve son koşu altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Gene şartlı bir koşu, dişilere mahsus 1200 metre kumda gerçekleşecek. 7 numaralı Last Chance for Love isimli safkanı son bir haftadır oldukça formsuz ama neredeyse geçtiğimiz haftalarda rekor üstüne rekor kıran Luis Saez idaresinde banko vereceğim arkadaşlar. Enteresan bir durgunluk var Luis Saez'de. Yarış kazanamıyor ne hikmetse. Ama yarın şeytanın bacağını kırabilir diye düşünüyorum. Ve Last Chance of For Love isimli safkanı Luis Saez idaresinde yarın sizlere banko vermek istiyorum. Çizgi altı çizgi üstü adını zikrettiğim numarasını vermiş olduğum safkanların tamamıyla şablonumuz 168 TL civarında tutuyor. 5. 4. ayaktaki 1 numaralı safkanı <clears throat> banko değerlendirecek arkadaşlarımız var ise yanılmıyorsam kupon bedeli 80 TL'ye düşer ki zaten bir sürü safkan çıkacaktır arkadaşlar. Çıkan safkanlar olduğu takdirde oyun bedeli bayağı bir düşecektir ama her şeyden önce sizin kendi tuttuğunuz safkanlar diyeceğim arkadaşlar. Ama ben son ayaktaki 7 numaralı safkanın bu grubu geçmesini bekliyorum. Tek bir yarış ve 81 handikap oldukça yüksek bir handikap arkadaşlar. Yarın devamını getirecektir diye düşünüyorum. Evet, yarın bir de gündüz, aslında gündüz değil, o da akşam üzeri arkadaşlar. Tampa Bay yarışları var biliyorsunuz. Tampa Bay yarışlarında muhtemeldir diyeceğim ki yarın belki öğleden sonra saat 3-4 gibi ya da yarışı birkaç saat kala diyeceğim arkadaşlar. Bir canlı yayın açabilirim. Sizlerle daha önce hiç canlı yayın açmadım. İnşallah belki yarın bir ilk gerçekleştiririz. Canlı yayın üzerinde Tampa Bay Downs hakkında sohbet ederiz arkadaşlar. 19.15'te başlayacak 7'yi çeyrek geçe bu yarış. Program diyelim daha doğrusu. Hem bir gün kritiği yaparız sizlerle. Hem de akabinde arkadaşlar Ne yapmışız, ne etmişiz. Mümkün olduğu kadar karşılıklı sohbet, muhabbet içerisinde sizin bana sormak istedikleriniz de varsa ben elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Evet, bugün gün içerisinde iki tane havuz yaptık arkadaşlar. Tampa Bay ve GULFSTREAM Park yarışları ile ilgili WhatsApp grubumuz içerisinde. Evet, Tampa Bay'da 5. ayakta 9 numaralı safkanı tek değerlendirmiştim. Altılımız 5'te kaldı. 26.698 TL gibi bir ikramiye verdi. Güzel bir ikramiyeydi. Bizim için de güzel olacaktı. Fakat 5. ayakta yattık. Kuponumuz 5'te kaldı. GULFSTREAM Park yarışları içinde arkadaşlar tercihimizi 3. ayakta 1 numaralı safkan üzerinden değerlendirdik. <clears throat> O oyunumuz da orada 5'te kaldı. O da akşam yarışlarıydı. 1286 TL gibi bir ikramiye verdi. Hem Tampa Bay'da hem GULFSTREAM Park'ta 5'te kaldık. Yazık oldu. Keşke yakalayabilseydik diyeceğim. Evet, gün kritiğini yaptık arkadaşlar. Bir de günün akşam saatlerinde, gece yarısına doğru gelen saatlerinde diyeyim daha doğrusu saat 9-10 sularındaydı. WhatsApp grubumuzun içerisinde arkadaşlarla sohbet esnasındayken bir arkadaşımızın göndermiş olduğu bir bildiri vardı. 30 il ve Zonguldak'ta sokağa çıkma yasağı 2 günlüğüne başlayacaktı. Önce inanmak istemedim. Neden inanmak istemedim? Çok asparagas haberler dönüyor. Facebook, Twitter, Instagram, efendime söyleyeyim WhatsApp gruplarında gene dedim bir asparagas haberdir. Hatta arkadaşlara rivayet etmelerini söyledim arkadaşlar. Yani inanmayın dedim. Lakin haberleri açıp bakmam gerektiğini söylediklerinde gerçekten inanamadım arkadaşlar. Akşam saat 9-10 suları ve gece 12'den itibaren 48 saat sokağa çıkma yasağı ilan ediliyor. Gerçekten inanmadım, inanamadım, gerçekten inanamadım arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, neden inanamadım? Bugüne kadar bu tip haberleri her daim Cumhurbaşkanımızdan duymaya alıştık ya da yetkili mercilerden duymaya alıştık. Böyle bir haberi yani gerçekten son dakika olarak sağdan soldan duymak hiç hoş olmadı. Gerçekten hiç hoş olmadı. Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar size, AK Parti hükümeti, hükümet olalı beri diyeceğim. Daha doğrusu Sayın Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız belediye başkanlığı döneminden kalkıp parti kurup parti içerisinde iktidara gelmeye başladığı günden beri kendisini destekleyen, partisini destekleyenlerin en başında gelenlerden bir tanesiyim arkadaşlar. Evimizden oy kullanmaya giderken eşim, çocuklarım oy kullanacakları zaman muhalefet partisine oy verecekler diye onlarla birlikte oy kullanmaya gitmeyen bir insanım arkadaşlar. Yani bu denli AK Parti'ye gönülden bağlanmış bir insanım. Lakin son yaptıklarından sonra bende de artık bardağı taşırdı. Net söyleyeceğim arkadaşlar. Gerçekten bardağı taşırdı. Yani bu koronavirüsüyle ilgili alınan tedbirlere eyvallah diyorum. Herkesin dilinde perselenk olan bir şey var. İnsanları eve sıkmak, insanları evde toplamak, sokağa çıkarmamak, belli yaş gruplarına belli kısıtlamalar getirmek, hepsine eyvallahım arkadaşlar. Lakin bir cuma akşamı hasbelkader cumartesi ve pazar gününün havanın çok iyi olacağı bilgisinden sonra, ki hava durumunu hepimiz seyrediyoruz. Bunu siyasi olarak konuşmuyorum arkadaşlar.
Bir anda saat 9-10 sularında sokağa çıkma yasağı ilan edip ve bunu sadece cumartesi pazara bağlamak gerçekten hiç yakışık almadı. Hiç yakışık almadı arkadaşlar. Yani bir parça eğer insanları düşünüyorsanız pazartesi gününe bağlasaydınız da bütün bu polemiklerin önüne çıksaydınız, önüne geçseydiniz diyeceğim. Hiç yakıştıramadım arkadaşlar. Her seçim sonrası balkonlarda konuşma yaparken ilk gidenlerden bir tanesi de benim arkadaşlar. Ayakta alkışlayanlardan bir tanesi de benim. Onur duyan, gurur duyan, her defasında hükümeti savunan insanlardan bir tanesiyim arkadaşlar. Fakat bu akşamki yapılanlar gerçekten çok ama çok ağrıma gitti. Hiç kimseye söyleyecek bir laf bırakmadılar arkadaşlar. Ne aileme, ne eşime, ne dostuma, kimseye bunun açıklamasını yapamadım. Bir anda arkadaşlar, olamaz böyle bir şey. Ha, birçok yerde şunlar söyleniyor. 2 günlük erzağımız yok mu? 2 günlük yiyeceğimiz yok mu? 2 gün idare edemiyor muyuz? 2 günde ederiz, 22 günde ederiz. Lakin bir şey unutuyorsunuz arkadaşlar. Ben 15 gündür evden dışarıya çıkmıyorum. 20 yaş altında değilim, 65 yaş üstünde de değilim arkadaşlar. Neden çıkmıyorum? Hem sağlığımı hem sağlığımızı düşündüğüm için çıkmıyorum arkadaşlar. Ben de koronavirüs olmayabilir. Dışarı çıkıp alıp evime, aileme getirmek istemiyorum. Dolayısıyla da 15 gündür ben de işsizim, güçsüzüm diyelim arkadaşlar. Peki birdenbire 2 saat içerisinde, son 2 saat içerisinde sokağa çıkma yasağı uygulayıp da bir anda arkadaşlar bütün marketler, bakkallar, efendime söyleyeyim talan edilecek. İnsanlar bakkalların, marketlerin önünde kavga ediyorlar. Birbirleriyle dövüşüyorlar neredeyse arkadaşlar. Yani öyle bir hınca hınç bir şey olmuş ki sanki gerçekten darbe olmuş. Yani enteresandır. İnsanlar aç kalacak, susuz kalacak, şu olacak, bu olacak. Yakışık almamış arkadaşlar. Hiç yakışık almamış. Hükümete kesinlikle ve kesinlikle yakıştıramadım ben bunu. Yani inanılmaz bir şey. Yani böyle bir şeyi kalkacak Cumhurbaşkanı kendi ağzıyla söyleyecek. Diyecek ki arkadaşlar, kardeşlerim, vatandaşlarım, ben önümüzdeki 24 saat sonra 2 günlüğüne sokağa çıkma yasağı ilan edeceğim. Bu şartlar içerisinde gerekli olan malzemelerinizi, gıda ihtiyaçlarınızı tedarik edin diyecek. Yani eğer bunu söyleyemiyorsa, bunu yapamıyorsa yazıklar olsun diyeceğim arkadaşlar. Gerçekten yazıklar olsun diyeceğim. İnsanlarda bir galeyan almış başını gidiyor. En çok kızdığım şeylerden bir tanesi de şu: 15 gündür evimdeyim, duruyorum arkadaşlar. Hava şartları da bozuktu. Ben öte yandan da hasbelkader büyüklerimin bana söylediklerini de dinlerim. Benim kanserli bir babam var. Kanserli bir babam var arkadaşlar. Evet. Oğlum göremiyorum, özledim seni dedi. Zaten doktora da gidemiyorum. Durumum da iyi değil dedi. Hafta sonu gel, en azından yarım saat, bir saat seni göreyim dedi. Aynı yerdeyiz arkadaşlar. İstanbul içerisindeyiz. Ben babama söz verdim. Tamam babacığım dedim. Yarım saat dahi olsa, bir saat dahi olsa benim için sokağa çıkma yasağı yok. Çıkar gelirim. Şimdi bu adam yarın beni bekliyor arkadaşlar. Belki pazartesi günde çıkamayacak bile. Evinde yatıyor. Kanserli bir hasta. Koronadan sonra arkadaşlar o da kontrollerine gidemedi. Hastaneye gidemedi. Şimdi sorarım sizlere, bunun günahını vebalini kim çekecek? Ben babamı göremeyeceğim. Babam beni göremeyecek. Hasbelkader ben pazartesi günü babamın ölüm haberini alacağım. Bunun günahını vebalini kim çekecek arkadaşlar?
İnsanlar hasbelkader diyeceğim arkadaşlar. Eş dost ziyaretine gitmişler. Hastalıktan şundan bundan dolayı. Belki bir saatlik, belki 2 saatlik yoldalar. Peki arkadaşlar gene sorarım. Hiç kimsenin haberi yok sokağa çıkma yasağından. 12'den sonra bu insanları sokakta bulunsa, yakalansa ne olacak arkadaşlar? Ya bu 2 saatlik bir şey midir ya? Memlekete yapılmış en ağır darbelerden bir tanesi olarak görüyorum ve ben bunu gerçekten bu hükümete yakıştıramadım arkadaşlar. Hiçbir şekilde yakıştıramadım. Yani nedir? Sokağa çıkma yasağını gece 12'den sonra çıkarmanın anlamı nedir arkadaşlar? Bunu anlamıyorum ya. Darbe mi oluyor? Mantığım el vermiyor arkadaşlar. Sabah 6'da uygulasan ne olur? İnsanlar gerekli alışverişlerini veya gitmesi gelmesi gereken yerlere ziyaretlerine gidip yapsalar gelseler olmuyor mu arkadaşlar? Mesai almış arkadaşlarımız var. Akşam saat 9'da mesai almış. Sabah saat 3'te 4'te mesaisi bitecek. Bu insan evine nasıl gelecek? Sokağa çıkma yasağı başlamış. Bu insanlar mesaideyken bunları nasıl düşünecek arkadaşlar? Ailesi ayrı düşünecek, kendisi ayrı düşünecek. Veya sabah yetişmesi gereken ürün için evden çıkması gereken, işbaşı yapması gereken insanlar var. Veya geceden sabahlaması gereken insanlar var. Evlerine nasıl gidecekler, işlerine nasıl gidecekler? Yani bu karar 2 saat içerisinde alınması gereken bir karar mıydı arkadaşlar? Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Cumartesi, pazar günü gerçekten ülke genelinde havanın çok güzel olacağı bilgisi geldi. Sırf insanlar sokağa çıkmasın diye böyle bir kural, böyle bir kanun, yazıklar olsun diyorum ya. Neden 2 gün? 2 gün içerisinde gökyüzünden koronavirüs mü yağacak arkadaşlar? Bu mudur alınan duyum? Bu mudur alınan haber? Ben inanamadım, gerçekten inanamadım ya. Ben 2 gün değil, gene söylüyorum. 22 günde kalırım evimde, sorun sıkıntı değil. Yeter ki insan sağlığına zeval gelmesin, sıkıntı gelmesin, aileme de gelmesin, komşuma da gelmesin, kimseye gelmesin. Ama alınan kararlar yanlış. Zamanlaması yanlış arkadaşlar. Gerçekten zamanlaması yanlış. Ya kapatmışsınız zaten. Bakkallara, eczanelere bir yaptırım uygulamışsınız. Sabah 9'da açacaksın, akşam 8'de kapatacaksın. Veya sabah 8'de açacaksın, akşam 8'de kapatacaksın. Ya arkadaşlar zaten 8'de bakkal kapanmış. Sen zaten 9'da 10'da böyle bir bildiri yapıyorsun. Ben alacağım ekmeğimi zaten bir günlük almışım. Sabah gidip bakkaldan taze ekmek almanın peşindeyim. Ben neden evime ekmeğimi almadan, peynirimi, zeytinimi tedarik etmeden sen böyle bir karar alıyorsun arkadaşlar ya? Ya bunu gündüz açıklasan olmuyor mu? Sabah söylesen olmuyor mu? Nedir bunun dert nedir? Amaç nedir? Çözemedim, çözemiyorum. Gerçekten bu hükümete, bu iktidara kızgınlığım kadar şu anda hiçbir şeye kızgın değilim. Artık savunulacak hiçbir tarafı kalmadı. Yani yıllardır bakın Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanımızın belediye başkanlığı döneminden beri en ön saflardan destekleyicisiyim arkadaşlar. En ön saflardan. En yakın arkadaşlarımla kavga ettim o yüzden. En can ciğer arkadaşlarımla, ailemle kavga ettim arkadaşlar. Ama artık onlara dahi cevap veremiyorum. Açıklama yapamıyorum arkadaşlar. Darbe midir bu ya? 2 saat kala mı söylenir ya? Bu nasıl bir şeydir arkadaşlar? Benim için 10 Nisan 2020 tarihi kara bir gündür arkadaşlar. Gerçekten Türkiye Cumhuriyeti tarihine geçecek kara bir gündür. Çok dertliyim bu konuyla ilgili. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Yarın bir canlı yayın yaparız arkadaşlar. Karşılıklı konuşuruz, karşılıklı sohbet ederiz. Eminim şu anda belki muhalefeti seven, öven insanlar gördün mü diyorlardır. Yani zamanında övdüğün, hasbelkader laf söyletmediğin, hasbelkader tependen aşağı indirmediklerin bak şimdi seni ne hale getirdi diye düşünüyor olabilirler. İstedikleri gibi düşünsünler arkadaşlar. Eminim gerekli açıklamalar bir şekilde yapılacaktır ama iş işten geçmiştir. Ben hala bir akıl sır erdiremiyorum arkadaşlar. Gerçekten akıl sır erdiremiyorum, erdiremeyeceğim de. Ha, meclisten çıkmış olan yeni bir kanun daha var. Onu da belirteyim arkadaşlar. WhatsApp grupları ile ilgili. Eğer hangi WhatsApp grubunun içerisindeyseniz, ne işle meşgulseniz onun haricinde lütfen WhatsApp gruplarınızda da farklı paylaşımlar yapmayın arkadaşlar. Ne iktidarı, hükümeti yerici veya yüceltici ya da muhalefeti diyelim arkadaşlar. Neyse işiniz, neyse mesleğiniz, size faydası olabilecek WhatsApp grupları içerisinde olun. Bizim de WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Biz de WhatsApp grubumuzun içerisinde at yarışı tahminleri yapıyoruz arkadaşlar. Ara ara bize de bildirimler geliyor. Mesela bu akşamki sokağa çıkma yasağının bildirimi gibi. Tenezzül etmiyorum arkadaşlar. Doğruluğunu, kaynağını, geçerliliğini <clears throat> gerçekten araştırın diyorum arkadaşlar. Ha baktık ki bu sıkıntılara dönüşmüş. Artık yeni alınan meclis kararlarından sonra WhatsApp gruplarında da hasbelkader belli bir takım müeyyidelere, uygulamalara geçilmiş. Biz de WhatsApp gruplarımızı kapatırız arkadaşlar. Hiç sorun, sıkıntı yok. Bunu da belirtmek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi GULFSTREAM Park yarışlarını elimden geldiği kadar sizlere yorumlamaya çalıştım. Tampa Bay için de yarın öğleden sonra bir video paylaşırım arkadaşlar. Akabinde söylediğim gibi belki bir canlı yayın açarız. <clears throat> Hem at yarışı konusu üzerinde hem de arkadaşlar günün değerlendirmesini bana sormak istedikleriniz varsa karşılıklı konuşuruz. Benim de asbelkader sizlere verilecek cevabım vardır diyeceğim. Ve her daim ben sözümün arkasındayım arkadaşlar. Bu kanalı açtığım günden beri ben birlikten yanayım, ben bizlikten yanayım arkadaşlar. Ve her daim söylüyorum arkadaşlar. Bir olursak bölünürüz, biz olursak bölüşürüz. Dün oldu, bugün oldu, yarın da olacak arkadaşlar. İnşallah bölüşmek üzere.